Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle kutu oyunlarından birisi olan Dedektif'in açılımını yapacağız. Biraz önce kargomuz geldi ve gelmişken ben de hemen kendimi kameranın karşısına attım ve kızımla birlikte kutu oyununu açacağız. Bakalım içinde neler var. Hadi bakalım. Arya'cığım yardım eder misin? Evet. Açıyoruz. Anneciğim sen nereye bakıyorsun? <laughs> Kendini kamerada görünce tuhafına gitti tabii. Aa, bak. Bakalım neler varmış içerisinde. Şöyle kutusu. Aa, Arya'cığım. Ay, ne kadar güzel anneciğim ya. Ne kadar bir şeymiş, büyükmüş bunun şeyleri. Ben bu kadar büyük kartonları beklemiyordum. Bu oyunun arkadaşlar ana fikri kartlardaki kart çekiyorsunuz ve kartlarda buradaki olan şekilleri ilk bulan kazanıyor. Öyle bir şey. Dur anneciğim. Alır mısın bunları? Bir saniye. Evet. Şu kartlar. Şöyle göstereyim. Bu kartları
Ne? Ne?
Yani şöyle yapıyorsunuz. Oyunun amacı şu. Bu mukavva kartları sıralıyorsunuz. Yani hepsini yan yana, yan yana alt alta sıralıyorsunuz. Bunu ters çeviriyorsunuz şu şekilde. Şöyle bu şekilde koyuyorsunuz. Çekiyorsunuz. Mesela güneş çıktı. Güneşi mukavva kartlarda mesela hemen önümdeydi. Bu kartta şu anda güneş var şurada. Görebiliyor musunuz? Mesela bunu bulan 1 puan kazanmış oluyor. İlk bulan da zile basıyor. Bu. Ben bunu Arya şu anda 20 aylık olduğu için ben bunu mesela ne yapacağım? Mukavva bunu alacağım. Bu kartı göstereceğim. Anneciğim buradaki şekil burada nerede diye bu şekilde kullanacağım. Genelde 3 yaş ve üzeri 3 yaş ve üzeri olduğu söyleniyor. Ama tabii bu ileride de kullanılabilecek ve şu anda da ben kullanabileceğimi biliyorum. En azından çocuğum nesneleri bu şekilde daha hızlı öğrenmiş olabilir. Mesela bunun güneş olduğunu bilir. Bu şekilde bugün böyle kısa bir video yapmak istedim ve hazır kargomuz gelmişken size de bunu göstermek istedim. Çünkü genelde kutu oyunları açılımı çok fazla rastlamadım ben. Ve kutu oyunlarını içerik, hani içeriğini öğrenmek isteyenler için bence ideal bir video oldu diye düşünüyorum.
Bu kadar arkadaşlar. Bugün böyle kısa bir video yapmak istedim. Görüşmek üzere. Bu arada desteğiniz için çok teşekkür ederim. Güzel mesajlarınız bana ulaşıyor ve aşırı aşırı mutlu oluyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinizi sevgiyle ve selamla selamlıyorum. <laughs> Bay bay.